Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlıyla o gün dev bir orduyu yendik. Şimdi 2023'ün Türkiye'sinde büyüyen birleşen Türk Birliği, Türk Devletler Teşkilatı, Turan ordusu etrafında, Türk İslam ordusu etrafında ne diyoruz? Bin siha akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin siha o gün dev bir orduyu yendik. Dedirt bize ya Rabbi, dedirt bize ya Rabbi, dedirt bize ya Rabbi. Geliyoruz. Kaçın, Türkler geliyor. Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Endonezya ile başlıyorum. Türkiye-Endonezya askeri işbirliği antlaşmaları çerçevesinde yeni hamleler, yeni satışlar, yeni ticaret alanları kuruldu. Neler oluyor? FNSS Endonezya'ya Zaha zırhlı amfibi çıkarma gemimizi. Endonezya ordusu, arkada fotoğrafı görüyorsunuz, büyük bir gururla Türk Zaha Endonezya'da. FNSS şirketin ürettiği Zaha zırhlı amfibi hücum aracı Endonezya'da satış gerçekleşti. Biliyorsunuz Zaha'lar bizim ilk uçak gemimiz TCG Anadolu uçak gemisi, amfibi çıkarma gemisi. Bu noktada kullanılıyor ve çok çok özel gelişmiş ürünlerle Zaha devasa boyutuyla zırhlı amfibi hücum aracı TCG Anadolu'da da kullanılacak. Hani ne olacak? Bir düşünelim, bir hayal edelim. Harekat emri verildi. Nerede mi? Adalar Denizi'nde, Mavi Vatan'da, orada burada. Ve amfibi zırhlı hücum gemimiz içerisinde çok özel birliklerle beraber karaya, adaya çıkışı yapacak. Kapılar açılacak. Zaha'nın içinden personel dışarıya çıktığı anda siz zirtakilerin suratını görün. <laughs> Ellerinde Türk bayrağı, yaşasın Türkiye diye o bayrağı onlara dalgalandırmaya çıkacağız. Rodos, Girit, Kerpe, Midilli tüm adalarımız, Batı Trakya, Mavi Vatan elbet ama elbet Türk'ündür. Ve elbet ama elbet oralara da gideceğiz inşallah. Adalarımıza, Batı Trakya'ya. Misak-ı Milli'mizin adalar tarafına. Türkiye Endonezya ile, Türkiye Malezya ile, Türkiye Bangladeş'le, Türkiye Pakistan'la, Türkiye tüm bu bölgeyle ilişkilerini daha da güçlendiriyor, daha da arttırıyor, arttırmalıyız. Burada Türkiye'ye yakın ülkelerle bu işbirliğini arttırdıkça onların Rusya ile, Çin'le, Amerika ile olan bağını daha da azaltmış olacağız. Biz de kendi birliğimizi bu şekilde çerçeveyi genişletiyoruz. Bizdeki teknolojiler oraya, oradaki teknolojiler bize. O zaman devam. Hindistanlı ajanlar Katar'da yakalandı ve hapiste. Hindistan bastırıyor, Katar bırakmıyor. Hayır, senin adamların bizde Katar'da ajanlık yapıyordu, bırakmayız. Ne oluyor? Hatırlayın, geçtiğimiz ay sizlere anlatmıştım. Katar'da görev yapan emekli donanma subayları, hani Katar Hindistan arasında yapılan işbirliği mucibince Hindistan emekli subayları Katar'da görev yapıyordu. Orada eğitimler, kurslar, onlar bunlar. Ama bu inekçi Hinduların hiç o işte yüzleri olmadı. Esasen orada ajanlık yaptığı ortaya çıktı. Ve ajanlıkları ortaya çıkarken hop enselerinden yakalanıp Kodes'e tıkıldı. Hindistan'ın bu olaydan 3 ay sonra haber oldu. <laughs> Adamlar içeride, Hindistan'ın haberi yok. Peki bunlar ajanlığı Hindistan mı yapıyordu? Yok. Yok sevgili dostlar. Bu Hindu subaylar, emekli Hindu subaylar İsrail için çalıştığı ortaya çıktı. Mossad için çalışıyorlardı ama artık çalışamıyorlar. İçeride taşları sayıyorlar. Bir taş, iki taş, bir demir, iki demir. Katar'a danışmanlık hizmeti verecek olan Hindular gitmiş İsrail'e danışmanlık yapıyor. Ajan danışmanlığı. İddia o ki MİT inekçi Hinduları otlanırken hup ensesinden tutup <laughs> Kodes'e. Türkiye, Katar bir ve beraber devam. İsrail başka kapıya. Türk dünyası birleşiyor. Türkiye Türk dünyasına önderlik yapmaya devam ediyor. Bu noktada Özbekistan Türkiye ile daha da yakınlaşacak olan askeri işbirliği antlaşmasına imzayı attı. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Özbekistan Savunma Bakanı Türkiye'de ve Türkiye'de Hulusi Akar Paşa'mızla bu antlaşmalara imzalar atıldı. Özbekistan'a yeni yeni Türk ürünleri. Özbekistan da Türkiye'nin ürettiği teknolojilerden ben de istiyorum. Ben de faydalanacağım. Ben de Türk Birliği'nin bir üyesi olaraktan Türkiye'yleyim diyor. Helal olsun kardeşlerimize. Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, zaten can kardeş Azerbaycan bizimle beraber. Ne kadar birlikteliğimizi arttırırsak, ne kadar Türkiye ile beraber yürürlerse o kadar daha yukarıya çıkarız. Geleceğin dünyasında o kadar daha fazla söz sahibi oluruz. Ve dahi oluyoruz da. Özbekistan'a yeni oyuncakları hayırlı olsun. Geçiyorum İngiliz diyarına. The Economist dergisi. Küreselcilerin Economist dergisi biliyorsunuz kapağına yaptığı algısal resim çalışmalarıyla biliniyor. Hani kapağa bir illüstrasyon yapıyor ve onun üzerinden dünyaya mesajlar veriyor. Şimdi The Economist dergisinin kapağını arkada paylaşıyorum. Kapağa şöyle bir baktığımızda ne diyor Economist? Avrupa donacak, Türkiye de donacak. Ula biz niye donuyoruz? Tamam siz donun. Donun içinde donun. Biz niye donuyoruz? Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. Daha da devam edeceği benziyor. Rusya gazı kesti. Avrupa gazsız kaldı. Amerika'nın keyfi yerinde. Rahat. Onda gaz var, o var, bu var. Ama Avrupa Rusya'ya gaz noktasında bağımlıydı. Hem sanayisinde, ağır sanayisinde hem de şehirlerin ısıtmasında Rusya'dan gelecek olan gaz Avrupa'nın bel kemiğiydi. Ve Avrupa şimdi kömüre, Avrupa şimdi oduna, Avrupa şimdi tekrardan nükleer enerjiyi çoğaltmaya gidiyor. Ama oraya gidene kadar da bu kış Avrupa'da çok soğuk geçecek. Oraya vurgu yapıyor küreselcilerin The Economist'i. Tamam ulan sen oraya vurgu yap da bize niye vurgu yapıyorsun? Yani hayır, donacaksa Avrupa donsun. Biz niye donalım? Şimdi Avrupa bizi hiçbir şeyin, iyi bir işin içinde tutmaz. Türkiye'yi hep ayrı tutarlar. Ama iş kötü bir olaya geldi mi, iş donmaya <laughs> geldi mi Türkiye'yi de işin içine katmasını, haritada şekillendirmeyi çok iyi biliyorlar. En son biliyorsunuz Rusya-Almanya arasındaki doğalgaz boru hattı Nord Stream 2'ye saldırı yapılmıştı ve şüpheli bulunamadıydı. Ama şüpheli bulunamadı da ondan bu olaydan 2 ay önce Amerikan güçleri, İngiliz güçleri o bölgede mayın tatbikatlar yaptılardı. Deniz tatbikatları. Boru hattına yakın yerde. Ölen ölen ölen. Üşümek bir tercihtir Avrupa. Siz üşümeyi seçtiniz. Donun.
Ha, oradaki kardeşlerimize selam olsun. Onlar elbet ama elbet başının çaresine bakarlar. Dostlarımız aman ha aman. Odununuzu, kömürünüzü, ısınma araçlarınızı hazır edin. Battaniyenizi hazır edin. Soğuk geçecekse kendinize dikkat edin. Sizler zaten Türkiye'de zoru yaşadığınızı biliyorsunuz, görüyorsunuz. Türkiye tarafsızlık politikasını devam ettiriyor. Türkiye, Ukrayna, Rusya arasındaki savaşta Amerika'nın tarafında değil, Rusya'nın tarafında değil. Ortadaki bu tarafsızlık politikası devam ediyor ve böylece Rusya ile ilişkileri daha da geliştiriyoruz. Rusya hatta ki hatta Türkiye'de dev bir doğalgaz dağıtım merkezi kurmaya hazırlanıyor. Bunlar çalışılıyor. Bu hamleler devam ediyor. Amerika rahat ama Avrupa rahat değil. Bizi işin içinde katmayın. Ne haliniz varsa görün. Yiyin birbirinizi. Geçiyorum can kardeş Azerbaycan'a. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev yaptığı açıklamada Ermenistan ve İran Zengezur koridorunu engelleyebileceğini düşünmüyorum dedi. Engelleyemezler'e getirdi. Hı? Evet. Engelleyemeyecekler. Tüm şartlar oluşturuluyor. Tüm şartlar döşeniyor. Yollar hazırlanıyor sevgili dostlar. Türkiye Suriye'de, Türkiye Irak'ta dev operasyonlar yürütüyor. Türkiye dünyanın dört bir tarafında dev operasyonlar, harekatlar yürütüyor. Şimdi bu çerçeveden baktığımızda hani sizlere demiştim ya, acaba Türkiye dev bir harekat başlatacak. Suriye'de Fırat'ın doğusu, Fırat'ın batısı, Münbiç, Aynel Arap, Tel Rıfat, Haseke, Kamışlı, belki de belki sürpriz Halep, Rakka. Ha, Malikiye'de var. Unutmayalım orayı. O bir taraftan Türkiye bu harekatı başlattığı esnada can kardeş Azerbaycan kahraman Türk orduları da Zengezur koridorunu, Zengezur bölgesini komple azat etmek için bu harekata başlar mı? Haydi inşallah diyelim. Haydi inşallah diyelim. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev açıklamalarına şöyle devam etti. Türk ordusu bizimdir. Bizim ordumuz Türk ordusudur, Türkiye'nindir diyerekten bir ve beraber olduğumuzu, tek ordu konsepti altında, Turan ordusu konsepti altında birleşmenin başladığını açık ve net dünyaya, Daşnaklara, Perslere, hepsine ama hepsine böylece söylemiş olduk. Belki iki harekat aynı anda başlamaz. Türkiye Suriye'de, Irak'ta bir kök temizliği yapar. Ardından kahraman Türk orduları, Azerbaycan Türk orduları Zengezur bölgesi cencek gibi olması devam mı? Devam, devam. O zaman bakalım Daşnakları kim kurtaracak? Persler mi kurtaracak yoksa Fransız ablası mı kurtaracak? Yoksa yeni sevgilisi Johnny abileri mi kurtaracak? Çünkü Putin onlara güzel bir ders vermek üzere. En son Paşinyan Putin'e kafa tutmuştu. Aydın bakalım o zaman. Ne diyoruz? Daşnağına güvenen gelsin. Biz Azerbaycan'ın misak-ı millisi Zengezur elbet ama elbet. Karabağ komple elbet ama elbet. Güney Azerbaycan elbet ama elbet azat olunacaktır. O güne kadar çalışmaya, bir ve beraber olmaya devam. Fransa demişken geçiyorum Fransa'ya. Fransa'dan açıklama. Türkiye Suriye'de harekatlara başlayacak, kara operasyonlarına başlayacak, endişeliyiz açıklaması.
Elyesa Sarayı'ndan. <laughs> Vay yazık. Beslediklerinizin başına bir iş mi gelecek? Ne bu korku? Hani Fransa'nın Suriye'de bulunan o Lafarge beton tesisleri belki de belki bir gece yok bir sabah bum bir mam tıpaya bakar. Biz ne kadar Suriye'de, biz ne kadar Irak'ta harekatlarımızı çoğalttıkça, misak-ı milli topraklarımızı temizledikçe Avrupa'nın, yamyam Avrupa'nın boğazına böyle çökmüş oluyoruz. Çünkü onların gelir kapıları kapanıyor. Dertleri bu. O dertleri sizlere afiyetle yedirecek. Bizi izlemeye devam edin. Geçiyorum burnumuzun dibi Zirtakiler diyarına. Amerika Johnny abileri Zirtakilere bir şeyleri kaktırma derdinde. Ne mi? Amerika'da Yunanistan'a aynen şu teklif geldi sevgili dostlar. Ey Yunanistan, elinde bulunan Rus yapımı tüm silah sistemlerini Ukrayna'ya teslim et, onlara ver. Biz sana daha iyisini vereceğiz. Amerikan sistemleri vereceğiz. Teklifi Amerika'dan Yunanistan'a yapıldı. Bomba. Ne verecekmiş daha? Amerika Yunanistan'a diyor ki sen elinde bulunan S-300 hava savunma füze sistemini Ukrayna'ya ver. Biz sana daha kullanışlı, çok uygun fiyata çakacağımız Patriotlar vereceğiz. Amerika zıt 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 Yunanistan üzerinden birilerini sağmaya devam ediyor. Kim mi? <laughs> Yunanistan sağılmıyor. Zaten Yunanistan'da para yok ki. Aç, sefil. Ağızları kokuyor. Bu giden paralar Alaman Helgası'nın Hans'ının parası. Onlara da iyi oluyor. Yunanistan elinde S-300'ler var. Yunanistan elinde Tor hava savunma sistemleri var. Biliyorsunuz bu Torları çok iyi biliyoruz. Onlara tıpaları bol bol çakmıştık. Mamleler, mamceler. Hatırlayın. Hem Libya'da hem Karabağ'da hem Ukrayna'da. Şimdi acaba diyorum Amerikan aklı şunu mu görüyor? Türkler tüm Rus sistemlerini, hani Rusya'nın hava savunma S-300'lerinde, Torlarında bilmem diğer sistemlerin hepsini çözdü. Bunun için bu sistemleri Ukrayna'ya verdirecek ki Türk İHA'ları, SİHA'ları olası bir harekatta gelip bu S-300'leri, Torları, Rus sistemlerini yerle bir etmesin. Çünkü bu sistemler Türkiye'nin ürettiği İHA'ları, SİHA'ları görmüyor, vuramıyor. Artık Rusların araçları, gereçleri Türk teknolojilerini göremiyor. Amerika'da bir korku, tam korku. Tamam, Patriot ver, bir de Patriot'un sistemlerini çözelim bakalım canım. Ey Palikarya, istediğin kadar Amerika'ya güven, istediğin kadar Fransa'ya güven, istediğin kadar Avrupa'ya güven. O vakti ve saati geldiğinde bize yapacağın o çılgınlığın hesabını sana öyle bir soracağız ki. Çorum kamyoncuları, PUBG gençliği, avcılarımız, adalar, Batı Trakya, Olimpus'un tepesi, Atina, haydın bağlım. Sabah kahvaltısı Atina'da, öğlen yemeği Paris'te. Bizler bir şehit olur bin doğarız. Ya sizler ancak kaçarsınız. Kaçacaksınız da. La Paligarya eteğe zıkı tut. Aman kış geliyor. Üşütme. Amerika demişken Amerika'da devam ediyorum. Amerika'nın bir tane gakkuku vardı. Hatırlayın, Trump zamanında kovuldu. Biden geri aldı. Amerikan Beyaz Saray Güvenlik Danışmanı, Suriye Danışmanı Brent McGurk. Ben ona Gakkuk diyorum. Bu Gakkuk gene dün gakkukladı. Ne dedi? Ben mazlumla konuştum. YPG, PYD rahat olsun. Onları korumaya bir şekilde devam edeceğiz. Tamam, bir çalışma var. Amerika'da bir kararsızlık olabilir ama biz adımlarımızı Türklerin yapacağı olası harekata karşı şekillendiriyoruz.
Ne yapacaklarmış? Amerika'nın bu GAK GUKu Beyaz Saray'a, Pentagon'a şunu teklif edecekmiş. Suriye'de uçuşa yasak bölge. He? Ulan vay zangoşlar vay. Biz Esad vururken, biz Rus jetleri gelip Türkmenleri vururken orada uçuşa yasak bölge istemiştik ama hayır. Amerika bu çok pahalı maliyetli olur diye istemediydi. Şimdi işin ucu onlara geldi. Çünkü Türk İHA'ları, SİHA'ları, Türk jetleri onların beslediklerinin tepesinde gömçürtüyoruz. Karın ağrıları bundan. Suriye'nin kuzeyinde uçuşa yasak bölge istiyormuş. Aha da bu gak guk. Suriye'nin kuzeyi, hatırlayın, o petrol tesislerini vurmaya başladık ya, Kamışlı, o diğer taraflar. Evet, onu engellemek için, petrol gelir kaynağının daha da zarar görmesini engellemek için bu zangoç kafalı, Pentagon kafalı, küreselci kafalar bunu istiyor. Türkiye'yi daha da yavaşlatmak. Türk devlet haklı bir karar aldı. Bakın, ilk kez harekatlara bunların petrol tesislerini vurarak devam ediyoruz. Öyle vuruyoruz ki içerilere içerilere vuruyoruz. 30'dan fazla petrol tesislerini yerle bir ettik. Daha da etmeye devam edeceğiz. Korkmayın. Hiç acımayacak. Fırat'ın doğusunda, Fırat'ın batısında, Tel Rıfat, Münbiç tüm bu bölgelerdeki Rus güçleri çekildi. Tamam. Buralar Türk ordusu girecek diyor. Diğer taraftan Aynel Arap, Kamışlı, Haseke bu bölgelerde de Rus güçleri çekiliyor ve oradaki unsurlara şunu diyor. Buraları çıkın, gidin çünkü Türk ordusu gelecek. Amerika ile çok iş pişiriyorsunuz. Türkler affetmeyecek diyor Rus basını. Amerika'da mayın eşeklerin değil oradaki petrolün derdinde. Eşekleri severiz, o ayrı mesele ama bile bile eşeklik yapan başına geleni çeker. O oldu, bu oldu, şu oldu ama biz durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Tarihte korkmamış ve korkmayan ve dahi korkmayacak ancak ve ancak Allah'a baş eğen biz aziz ve necip bir milletin has evlatları olaraktan bu uğurda, bu yolda koşar adım gitmeye devam edeceğiz. Hiçbir güç bize baş eğdiremez Allah'tan başka. Kılıncımız kınından çıkıyor. Pençe kılınç kaldığı yerden devam edecek. Masumlar ve mazlumlar seviniyor ama küffar kaçacak delik arıyor. Onlar birleşmiş, bunlar birleşmiş, şunlar birleşmiş. Birleşin, topunuz birleşin. Ne diyoruz? Siz hepiniz, biz Türk. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.